Servis peçetesi katlama teknikleri. Nasıl nokta com ailesinden herkese merhaba. Bugün yeni bir peçete katlama tekniğiyle sizlerleyiz. Külah şeklindeki peçete modelimiz için ilk olarak peçetemizi açıp kenarları üçgen gelecek şekilde çevirelim. Alt ucunu üst ucuyla birleştirerek bir üçgen elde edelim. Ardından sağ ve sol uçlarını tutup ortada buluşturalım. Külah şeklini oluşturmak için yine sağ ve sol kenarlarından tutup ortaya doğru kıvıralım. Ters çevirelim ve peçetemizin ilk katını dışarıya doğru üçgen şeklinde kıvıralım. İşte bu kadar. Çatal, bıçak ve kaşığınızı yerleştirerek bu pratik ve şık sunumu sofralarınızda kullanabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.